Ananı s**eyim, ananı ananı. Lan X P'leri alayım be ya. Of! Sen salak salak hareketler yapma sen de. Aptal mısın nesin ama. Okey okey, yapacak bir şey yok. Senin ananı s**eyim ya, sen rahat ol yani. Hadi be, nasıl ölmezsin sen? Öldü. <laughs> Yani şuradan ben bence bir M R sit çekeyim ya minik. İyi olmadı da. Neyse, first blood aldık hiç yoktan. No F S kill. Benim şu an bu wave'i bence pushlamam lazım arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Peki bu. Bunu yapmamam lazımdı ya. Hiç gerek yoktu yani. Bedavadan bana harcadık.
An enemy has been slain.
Yaşamak ki bu. Yani adamı çağırdık.
An ally has been slain.
Şu an aynen bekleyeceğim. Nocturne de burada ya Çetin. Biz bence bu adamı keseriz. Şu an bir tık daha last hit yapacağım. Ya keşke şeye verseydim.
An enemy has been slain.
Aynen öyle yani. Sorunlar sur gibi burada. Burayı benim acil push. Heute ben. Gelen wave'i proxy mi atsak ya da şimdi bence base atmak için güzel bir zaman ya. İtemlerimizi çekelim yani. Bunu mu abi alayım ya şunu. Hollow'u alırız. Adamlar da üç, üç A P yani Morde şey. Bunun üstüne acaba şeyi... Aa, bu da böyle hafiften A P vuruyor sanıyorum o çar. Tamam, direkt o zaman double M R yapacağım ya chatim. Ama Hollow'u çekeceğim, üstüne de Kayen'iyi çekeriz. S. Aa! Flash'ı var mı onun? Lan kill'i istemeden aldım ha.
You have slain an enemy.
Vallahi bilerek almamıştım kill'i. Böyle bir şu gelen wave de gelsin. Diğer wave'i şey yaparız. Proxy stili. Beverhis. Baba. Baba.
Baba. Ne oluyor öyle? Eşşoğlunun eşeği. Kanka bayma ya. Kim o?
An enemy has been slain.
Tam proxy'yi şu an yalan ettik.
Double kill.
Ama hiç sorun değil yani. Şey var mı? Keşke içmeseydim. Potu canımda olacak zaten de. Ve hiç. Okey. Ya bu takaslar bizim için win chatim. Çünkü bende şey var. Yani canımı dolduruyorum gördüğünüz gibi. At, yani onu atmak için ona birazcık vurmak istiyorum valla. Birileri mi geliyor? Oğlum sen önüne mi al bir adamsın la? Öyle canı da dolduralım. İmza çakalı mı geliyor acaba? Böyle şuraları da wardlayalım, bir mid'e gank atalım. Zaten wave'i de proxy'ledik ya chatim. Aslında burada base de tatlı olurdu da. O nereye gitti acaba? Aa, gel bir tane vurayım be. Sıkıntı. Kuleden o hiti yememek lazımdı. Bir Q daha yemeyeyim. Falan. Acaba hafiften bir A P mi kassaydık la? Ama damage'i var ya. Herkes damage takımda. Gitmeyin ya. Wave ne salaksın be oğlum. Yine bir mide deneyebiliriz ya. Aa, yanlışlıkla bastım W'yu. Ya da base atayım. Yani ne diyorsun? Şey mi basacaksın? Dur bakayım, şu gelen wave'i de biz bir alalım.
Killing spree.
Dur dur acele etme, biz onu keseceğiz, sen rahat ol.
You have slain an enemy.
Var ya bir an kuleye vuracağım diye altıma sıçtım korkudan. Kuleye atsam stun'ı bayağı makara olurdu.
Rampage.
Cloud'da teleport var ama. Biz de mi base atsak ya? Bu adamda çünkü T P var, ben biliyorum. Belki bota bir teleport atarım.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Shut down.
Adam şu an anama sövecek. Allah anama sövecek. Ben de şu an ateşle oynuyorum, sorry. Dur bakayım, o benim canımı doldurduğumu belki tahmin etmez. Ya koyayım, sen nereden çıktın kanka, gözünü seveyim ya. Flash'ı yoksa kaçarım ben bundan ha. Hadi be. Aa yedik var ya, adamlar bir anda fed oldu. Zinza niye mesela top'a geliyor ki? Ne var top'ta? Ya top'ta ne vardı da mesela sen top lane'e gank attın, anladın mı ne demek istediğimi? Niye yani? Ne vardı ki top lane'de? Çocuğu?
An ally has been slain.
Adam oraya pushlayıp gidecek yani. Adam gelmiş oradan bize gank çıkartıyor ya. Şu Q'yu açayım ben bence artık. Çok kötü oldu ya. İki saattir yani adamı domine edişimi bir anda çöpe attım. Sylas da deli gibi fed olmaya devam ediyor. Bir Oblivion Orb alınır ama ya bu oyuna. Hem Morde'ye hem Sylas'a. Biraz sağa sola gitmem. Benim çarım, çarımın gücü bitti ya buraya. Buraya kadardı bu çar yani. Ya Zinzan sen niye her yerden çıkıyorsun? Koydumun çocuğu ya. Aa, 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 aa. Adam her yerden çıkıyor ya. Şimdi Morde'nin şey Udyr'in olayı bu kadar. Yırtık tondan çıkar gibi çıkıyor adam ikidir kritik yerlerde. Vallahi benim biraz daha adam götüm kalktı ama ya. Fark ettiniz değil mi o bendeki o gelen göt kalkmasını? Hani onun eseriyiz şu an. Fıstık gibi oyun dönüyordu. Bas bas, Morde'de ulti yok. Morde'de ulti yok. Gir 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 gir. Geliyorum lan. Vallahi geliyorum. Burada ben Sylas'ı tutsam bizimkiler iş yapar mı?
Enemy has been slain. Double kill.
Nasıl yakalayacağız ki? Kanka yapma. Yapma vallahi yapma la. Helal oğlum Aphelios bir ve iki. Aha aha. Hadi be. Ölse çok. Aa adamda shutdown bile yokmuş. Tam boşa tribe girdik.
Ula a a a a.
Your team has destroyed a turret.
Okey. Sanki benden bu kadar sağ klik. <laughs> Ama çağrı böyle abi, ne yapalım? Bir tane sağ klik atıyor bitiyor ama biz sanki bir Morde'ye bir şey yapamayacağız gibi ya. Hadi geldim. Ben geldim ya, hepsini öldürürüm çocukları. Ben gelmesem ölürdünüz, sonra Udyr niye T P atmadın diye flame yerdim. İşte benim şans ya. Vallahi. Biliyorsunuz değil mi? Aha o kim o kim? Bekle. Acele etme. Geldim. Acele etme geldim kanka. Geldim. Ha, ver ona şeyi. Sakin moruk sakin. Anasını.
An ally has been slain.
Bu a a a a.
You have slain an enemy.
Arkayı da zannediyor ki benim çarene böyle iki tane vuracak, öldüreceğim herifleri.
Has destroyed a turret.
Flash mı atacak o?
Shut down.
Helal.
Shut down.
Morde no fe no re. Drake çıkarken ölmesi kötü oldu. Base etip itemi de alır. Yok biz bu Drake'i vereceğiz herhalde ya. Vereceğiz mi? Vereceğiz ya. Ya Morde sen şey Muhakkak sen artistlik yapma moruk. Aa, bu kadar. Oğlum sen rol gitsene. T P yazayım da adama.
An ally has been slain.
That was really good bro. Ha, bir tane Drake kaldı. Bu da Hero of the Day Nocturne falan tribe giriyor çocuğu. <laughs> Ha, tamam sen de orada durabilirsin. Acil bize şey lazım ya. Oblivion Orb lazım. Ama şu an kesebilir miyim bilmiyorum. Sizce kesebilir miyim bu adamı? Şakoya şakoya. O Sylas ölmez çünkü. Canım gitmiyor. Double M R'ım ya chatim. Ne oluyor? Ben yokum ama oralarda arkadaşlar. Morde'de flash yok bu sefer. Bence Aphelios onun anasını. Ne diyorsunuz? Ben Aphelios'a yüz dolar yatırdım.
Enemy has been slain.
Aphelios ilk kesen Aphelios oldu.
Ally has been slain.
Bir anda baron muyuz? Aa bu kim? Bu kim? Bu kim oğlum? Bu kim? Oy eşek gel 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 baba gel. Oy. Seni mal bunun oğlu seni.
Has been slain.
Smolder'lar sürekli intiliyor vallahi. Aman. Biliyorum. Hadi Baron ya. Sylas T P'sini alırız. Ee, four C Sylas T P hop.
Has been destroyed.
Tamam attı ama Morde attı ama. Onun attığım side step neydi öyle?
An enemy has been
O, o Mordekaiser'ın E'sine şu hareket bak şu. Şu kadar hani anladın mı? Bak şu değil. Şu. Ananı s**eyim bak. O neydi o hareket öyle? Script mi açık kaldı acaba? Bak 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 Buğra bak. Hani anladın mı o böyle inceyi bak. T P atıp atıp ölüyor çocuklar harbiden. Hüso sen gördün mü o hareketi? Hüso bak. Hüso. Şu hani bak. Şunu yapmıyorum fark ettiysen bak. Ah anan. Bak. Bak bak Hüso. Abi Oblivion Orb alacaktık. Yine gittik eşek gibi armor aldık sizin yüzünüzden. Gel lan buraya. Oblivion Orb alacaktık. Yine gittim ne aldım. Fight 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 fight.
shut down.
Anasını s*** yedik ha. Bura fena lose, kaçalım biz bence.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Baron nerede? Baron'u aldık değil mi lan biz? How we losing? No bro. Ben ölüyor muyum? Ben ölüyormuşuz vallahi. Tek kalan Baron buff'ıydı dedim. Yazdığım kaçın bayağı aptal bir hareketti bu benim yaptığım ya. Çok geri zekalı bir çocuğuyum vallahi.
Your turret has been destroyed.
Biraz bir tık ya ölmesene kanka, bir tane baron buff'ı var sende kalmış. Ya salak gibi gidip ölüyorum ben de ya. Bunu alıp tutacağım böyle ya. Ben mal bir adamım vallahi. Ben hani akıllanmam moruk ben. Of hiç gerek yoktu ya. Bunu aldım. Site'da Sylas'ı falan belki keserim diye de. E, grup, group up together guys. Benim ya çok da ileriye gitmeden Aphelios işte Morde Aphelios'u ulti attı mı gibi kalıyoruz valla. Beni bekle, beni bekle ya abi, s**acağız biz burada ya. Gel gel.
Yapma işte kanka, yani şunu çaldırmasan olmaz ya. Oğlum neredesiniz lan? Tamam, G G. G G V P.
Enemy killing spree.
Abi bu Hwei'nin damage attığını gören var mı? Bak ya bak, nice flash.
Your team has destroyed a turret. You have been slain.
Ya damage yok, damage yok. I feel like we don't have damage, damage.
Ally has been slain.
Only A P does damage. Benim char'ın makarası bitti de. Ya Aphelios'u korumaya falan carry'lerin önünde durmaya çalışıyorum da. Carry'ler adamlar kendi götündeki boku taşıyamıyor ki yani bizi nasıl taşısın, carry'lesin, anladın mı? Mektup yazdım kaçıncı mektup, yaktım kaçıncı a. Bizde mid lane'i gören yok yani. Farkınız rakip dörtledi mi? Sekmez yani, rakip beşledi. Oy helal lan sana kaltak Udyr. Sana helal olsun Udyr. Şey Nocturne lan pardon. A D C'nin evet bence de pek bir önemi yok da işte yani şöyle O P bir Hwei denen char varken de moruk. Kanka bayma ya vallahi. Yaktım kaçıncı mektup. İt onu bana. Bana it bana. Oğlum kimse bu adama vurmuyor ki. Bu adam beni keser amına koyayım seni. Ama babada daha W W var moruk, sen rahat olsana.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Oo ne oldu lan böyle?
Enemy triple kill.
Rakip dörtledi mi? Hadi lan Hwei'yi.
Slain.
Var mı kanka milletin Hwei'si şu, şu, şuradan şurayı kesiyor biliyor musun? Milletin Hwei'yi bak şuradan şuraya otuz vuruyor. Bizimkinde yok öyle skill'ler herhalde. Onunki çakma Hwei'yi sanırım. Hwei. Bak bak. Eşeğe baksana ya. Koparsın. It's fine guys. Biraz iyi polis yapalım. It's fine guys. We have soul point. Keep focus. Drake. Frozen Heart'ın bitmesi lazım. Birazcık geç kaldık artık. Baron now, not Drake. Çoktan aptal olduğunu belli etti yine kankam. Bize gelen Smolder'lara bak. Karşıya gelen Smolder'lara bak. Bu Chamber niye burada? Omen niye A'ya gitti? Fade iki tane kurt almış. Adamlar side'a girmiş. Sky hala Wolf atıyor.
O adamı biz kesemeyiz herhalde. Ne diyorsun? Allah'a emanet.
Shut down.
Sylas'ı tutsam aslında.
Ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Bence ben bayağı iş yaptım aslında da.
Double kill. An enemy has been slain. You have been slain.
Yani Sylas'ı adamların en fed adamına damage attırmadık da. Hadi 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 Aphelios vur, abartma sen de kankam harbiden. Şaşırma yani. Get Drake Somehov. Aha! İttir. Aphelios yapıştır kanka, şöyle dönsen a**ayım kırmızı silahla, yok mu? İyi. Sylas'la uğraştım çetim. Bence gayet okey bir tercih oldu. Bence bir boka yaramadım diyen adamlar genelde Gold'un üstünün olmadığını düşünüyorum çetim. Ben şu an mesela boş yapmaya geldim buraya. Benim burada hiçbir işim yok yani. Şu an gidip oralarda takılmam lazım. Bir midi pushlasak bir tur. Bu kim bu kim? Sylas değil mi? Yine Sylas'la biz bir uğraşalım bence. Benim Aphelios nerede moruk? Aphelios'u yine bir baronu alıp gökten yeme faciası. Tuttursana skill, tutmuyor mu? Ananı kaç. <laughs> Helal lan, Hive'yi açıldı açıldı çocuk. Çocuk harbi açıldı. Allah açıldı çocuk. Gelecek o Sylas da. Hadi. Oğlum ne oluyor lan? Hive'yi beni kandırdın kanka, adama dal yaptın, daldım. Ay kandırmadım dedi. <laughs> Kandırmadım dedi. Aman ya Rabbi Hive'yi. <laughs> Harbi adam dedi ki kandırmadım yaptı bana ya. <laughs> Abi karışım al. Karışım değil de. Buraya ne gider biliyor musun Moruku'ya? Buraya vallahi şu an bakalım bir. Yok şu aslında biz şu an neyi düşünüyorum ki ben de sanki. Daha M R'lan gidilir bence buraya ya. Let me push top first guys. Yok ihtiyar, ben koşup ölüp oyunun anasını s**eyim diyorsun ha. V sekiz M My T P. Ne oluyor? Ekran karardı.
An enemy has been slain.
Helal.
Aha. Kimse yok yani. Var mı sende şey lan? Q S S var mı Q S S?
Enemy has been slain.
Nerede lan bu adamlar? Göstermeye çalışıyorum da bizim Nocturne itine. Geldim geldim geldim. Hayır. Bu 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 hareket edin.
Your team has destroyed an inhibitor.
Mister Lonely, I have nobody. <laughs> G G Top Cep. İşte böyle winlerin de hastasıyız be çitim, değil mi? Mister Lonely, I have nobody. Bir tane daha atılır mı? Yoksa yeter mi yani? Vallahi ikidir free win alıyorsun. İşte kankam gold silver arası olunca free win aldığımı zannediyorsunuz. Ya benim as oyunda olmamın ne kadar büyük pressure, ne kadar iyi karar verdiğimi anlayamadığınız için vallahi ikidir ya. Şu Jax'a sen free win diyorsan kankam boşuna oynamışsın sen bu LoL'ü. Anladın mı ne demek istediğimi? Ciddi diyorum bu arada. Sen şu Jax'ı izleyip sen buna free win aldın diyorsan senin oyundan haberin yok yani. Kore Challenger'ım free win alıyorsun kral. Gel t**larımı al kral.